Herkese merhabalar. Şimdi sobamızı kurduk. Tabii böyle de bir pervanemiz var. Bu ısı enerjisini mekanik enerjisine çeviriyor. Şimdi size bundan biraz bahsedeceğim. Bunu AliExpress'ten almıştım. Bayağı alıyor. Sobamız bir senelikti. Ondan sonra aldım. Şimdi gördüğünüz gibi bir saksı büyüklüğünde, şöyle bir karış dersek aynen tam da bir karış boyunda. Şurada bir tutamağı var. Bunu tabii çok sıcak olduğu zaman çıkarıyoruz. Şöyle yerine montaj edelim tekrar. Evet, şöyle yerine tekrar montaj ettik. Şimdi bunu sobamıza, yanan sobamıza götürüp en sıcak olan yere doğru şu şekilde koyuyoruz. Ve bu kendiliğinden dönmeye başlayacak. Hatta biraz bahsedeyim sizden. Şöyle bir motoru var. Bunu aynı zamanda yazında şöyle normalde prize takarak da çalıştırabiliyorsunuz. Şurada altta gördüğünüz şu metal levha arası açılıyor ve buradan ısı alıyor. Bu ısı şu kanatçıklar vasıtasıyla zaten çok fazla da şey yapmadan görevini bu şekilde tamamlıyor. Şimdi ısı enerjisiyle çalışacak ve hani bunun faydasını ben bayağı görüyorum. Çünkü bizim terasımız 15 metrekare. Diğer taraflarda bu ısının, yani şu an baca borusunda şöyle size göstereyim. Biraz daha böyle bu bölgeye yakın olduğu için şu an şu alanı ısıtıyor gibi görünüyor. Ama fanın vasıtasıyla buradaki havayı biraz daha bu tarafa doğru, yani şu anki bulunduğum konuma doğru yayıyor. Şimdi birazdan zaten çalışacak. Hemen ona da bir bakalım. Yaklaşık sobanın sıcaklığı biz yakalı belki bir 5 dakika oldu. Şimdi koydum. Tamamen ısınması lazım. Bir 45 dereceye kadar gelip ondan sonra yavaş yavaş çalışacak. Sessiz bir fan. Zaten gördüğünüz hani böyle çadır kampları yapan kişilerde bunları görebilirsiniz. Güzel bir ürün. Tavsiye ediyorum. Ama ben tabii Alibaba sitesinden almıştım. Bayağı oluyor. Yani o zamanlar 250 TL'ye almıştım. Sobanın fiyatı da yani sobanın 3'te 1 fiyatına almıştım diyebilirim. Hatta 4'te 1 fiyatına o zaman. Evet, 1800 civarı bir şeydi sanırım. Sobayı aldığım zaman. Ondan sonra bir tabii fiyatlar indi, çıktı, değişiklikler oldu. Yani o 8'de 1 fiyatı oldu sonrasında. Şu anda kaç para bilmiyorum. Bakarız, bakın bir hareketlenme Gördüğüm gibi. Şimdi başlayacak. Hep beraber şu anda görüyoruz. Yani konuştukça, muhabbet ettikçe yani sobada şu anda tabii ısısını da veriyor fazlasıyla. Şöyle yanıyor. Evet, şimdi yavaş yavaş çalışmaya başladı. Bu tabii ne kadar ısı artarsa o kadar hızlı dönüyor. Şu an mesela böyle yavaş dönüyormuş gibi görünüyor şeyde ama gerçekten gayet normal bir seviyede şu anda. Evet, ısındıkça şu alttaki bir hemen şurada o açıklığı da ben buradan görüyorum. Arka tarafı da hafif kalkmış durumda. Yani çok güzel bir sistem. Herhangi bir pil derdiniz yok. Herhangi bir kablo derdiniz yok. Direkt bu şekilde sobanın üstüne koymanız yeterli oluyor. Evet. Yani kış şartlarına ayak uydurmaya başladık. Bakalım devamı da gelecek dostlar. Kendinize iyi bakın. Hepinize iyi günler.